Başlayacak. Öngörülerinizi alalım.
Evet, yani bu, bu seneki metal sözleşmesiyle ilgili süreç biraz mücadeleyle başladı. Daha önceki dönemlerde uyuşmazlık tutulduktan sonra iş yerlerinde eylemlerimizi başlatıyorduk. Ancak bu dönem biz bir e, ön ödeme istedik. Yani bildiğiniz gibi Türkiye'de önemli bir e, ekonomik sorun yaşanıyor ve işçiler de bu ekonomiden önemli ölçüde olumsuz etkileniyor. Hiç değilse biz dört beş ay sonra alacağımız avansın bir, bir kısmını peşin alalım istedik. Ama işveren maalesef ki bizim istediğimiz oranlarda bir yaklaşım göstermedi. Diğer sendikaların rakamlarına yakın bir şey verdi. Biz de tabii bunun doğru olmadığını, bu talebin bizden kaynaklandığını ve bizim talebimiz olduğunu dile getirerek e, verilen rakamı kabul etmedik ve biz mücadelemizi ilk görüşmeden sonra fabrikalarda mesaileri keserek ve bir saat her vardiyada e, üretimden gelen gücümüzü kullanarak başlatmış olduk. Ayın yirmi ikisinde e, tekrar e, son görüşme yapılacak yirmi iki Kasım'da. Bu yirmi iki Kasım'daki görüşmeden sonra muhtemelen iş yerlerinde daha sert eylemlilikler süreci başlayacak. Çünkü işverenin bugüne kadar göstermiş olduğu tavır bizim e, sessiz kalmamızı gerektirecek bir tavır değil. Hem e, bizim ön ödemeyle ilgili yaklaşımımıza karşılık vermediği için hem de var olan hakları geriye götürecek bir takım öneriler getirdiği için. Yani bırakın e, yeni e, bir takım böyle hakların verilmesini ki bu kadar sorunlu bir dönemde bizim istediğimiz işte e, kayıpları bile karşılayabilecek e, ancak rakamlarla biz talepte bulunduk. Sahte enflasyon karşısında ezilen arkadaşlarımızın bir nebze nefes almasını sağlamaya çalıştık. Ama işveren e, bırakın e, bir teklif vermeyi, yirmi ikisinde ne vereceğini bilemiyoruz. Bizi tatmin edecek bir rakam olmayacak ama e, geriye gidecek bir takım maddeleri önermesi işçileri çok öfkelendirdi. Bu nedenle yirmi ikisindeki yapacağımız görüşmeden sonra daha sert eylemlilikler iş yerlerinde başlayacak. Biz şunu e, öğütlüyoruz işverenlere veya işveren sendikasına. Son iki yıldır özellikle pandemi sürecinde hayatlarında göremedikleri kadar e, para kazandılar. Çok yüksek oranlarda karlılıklar e, elde ettiler. Bunların bir kısmını işçilere dağıtmalarını tavsiye ediyoruz. Gerçekten işçiler hem pandemi sürecinde hayatını ortaya koyarak hem yoksullaşmanın e, e, önemli ölçüde yaşandığı bir süreçte fabrikalarda patronların daha fazla kazanmasını sağlayacak bir çalışma ahengini ortaya koymalarına rağmen bugüne kadar işverenler asgari ücretin biraz üzerinde çalıştıran bir işçi e, ücretini yükseltme ihtiyacı hissetmediler. Biz e, karlılıkların bu kadar yüksek olduğu bir dönemde paylaşımın da insanca yaşayacak bir e, ücrete getirilecek şekilde olmasını istiyoruz. Olmadığı takdirde uyuşmazlık sonrası arabulucu döneminde hızlı bir şekilde tamamlayarak grev kararımızı alacağız ve bu e, ülkede e, grevi E, gerçekten de artık işverenlerin bu tavrına karşı yapılması gereken bir görev olarak ortaya koyacağız. Grev yasaklamasını falan tanımadığımızı daha önce söyledik ve hayata geçirdik. E biz hükümeti de tavsiyemiz şudur: işverenlerle bizi çok daha büyük kavgalar içerisinde sokacak böyle grev yasaklamaları gibi antidemokratik uygulamaları da önümüze koymasınlar. Biz grev yasağını da tanımayız. Biz işçinin haklarını alana kadar da sadece Birleşik Metal İş üyesi değil, tüm metal işçileri şu anda bizim gözümüze bakıyor. Bizim söylediklerimizi dinlemeye çalışıyor. Bütün metal işçilerini de haklarını koruyacak, onların ücretlerini yükseltecek bir mücadeleyi önümüzdeki dönemlerde daha da yükselterek ortaya koyacağız. Bütün metal işçilerine ve işçi sınıfına da destek vermesini istiyoruz. Çünkü metal sektörü bir semboldür. Yani metal sektöründeki kazanımlar her tarafa yansır. E, bu ülkede bu e, kriz süreci içerisinde ek zamları ilk sendikamız aldı. MESS'in tarihinde olmayan bir ek zam uygulamasını, yüzde yirmi ek zam uygulamasını kabul ettirdi ve bütün sektörlerde bu e, bir uygulama haline dönüştü. Eğer iyi bir metal e, grubu, MESS grubu sözleşmesi olursa bizden sonraki bütün e, iş kollarındaki sözleşmelerde buna benzer başarılı sözleşmeler olur diyorum. İşçi sınıfının yolu açık olsun.
Teşekkür.